Hamd yalnız Allahü Teala'ya mahsustur. Ona hamd ederim. O Allah ki şeytanın emellerini red, umduklarında kendisini hüsrana düşürmek, hile ve desiselerden korumak suretiyle mümin kullarına en büyük inam ve ihsanda bulunmuştur. Çünkü şeytanın şerrinden korunmakta orucu dostları için siper ve kale kıldı. Oruç sayesinde kendilerine cennet kapılarını açtı. Şeytanın kalplerine yol bulmasının gizli şehvetler sebebiyle olduğunu ve bu şehvetleri atmakla nefs-i mutmainnenin hasmı olan şeytana galip geleceğini onlara bildirdi. Salat, mahlukatın efendisi ve onlara öncülük etmekle bu yolu kolaylaştıran Muhammed Aleyhisselam'a, selam, nübüvvet nuruyla aydınlanan basiret ve üstün akıl sahipleri olan ashab-ı kiram üzerine olsun. Bilmiş ol ki Peygamber Efendimizin oruç sabrın yarısıdır ve yine sabır imanın yarısıdır buyurduğuna göre oruç imanın dörtte bir cüzüdür. Aynı zamanda oruç yalnız Allah'a mahsus bir ibadet olmak hususiyetiyle de temayüz etmiştir. Zira Peygamber Efendimizin Allahü Teala'dan hikaye buyurdukları bir hadisi kutsi'de her hasene 10 mislinden 700 misline kadardır. Yani en az her iyiliğe bire 10'dan 700 misline kadar sevap verilir. Yalnız oruç bana mahsustur. Onun mükafatını da ancak ben veririm. Yani mükafatı çok daha fazladır buyurmuştur. Ayet-i Celile de sabredenlere verilecek ecirleri hesapsızdır buyurulmuştur. Oruçsa sabrın yarısıdır. Onun mükafatı takdir ve hesaba gelmez. Bu hususta Peygamber Efendimizin şu hadisi sana yeter. Nefsim kabzayı kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki oruçlunun ağız kokusu Allah katında misk kokusundan daha hoştur. Aziz ve celil olan Allahü Teala buyurur ki şehvetini, yemesini ve içmesini ancak benim rızam için terk etmiştir. O halde oruç benim içindir. Mükafatını da ancak ben veririm. Yine Peygamber Efendimiz cennetin bir kapısı var, adına Reyyan derler. Oradan ancak oruçlular girebilir buyurmuştur. Oruç tutana, orucun mükafatı olarak Allah'a ulaşması vaat edilmiştir. Diğer bir hadiste oruçlunun iki sevinci vardır. İftar anındaki sevinciyle Allah'a mülakatı sırasındaki sevincidir.
Her şeyin girilecek bir kapısı vardır. İbadetin kapısı da oruçtur. Başka bir hadiste oruçlunun uykusu ibadettir buyurulmuştur. Ebu Hureyre'nin peygamberimizden rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Efendimiz Ramazan ayı girdiği zaman cennet kapıları açtırılır, cehennem kapıları kapattırılır. Şeytanlara kelepçe vurdurulur. Bir münadi, ey hayır talep eden gel, ey fenalık peşinde koşan vazgeç diye ünlenir. Allahü Teala'nın oruçlu olarak geçirdiğiniz günler karşılığı olarak şimdi afiyetle yiyin için ayetindeki geçirdiğiniz günlerden muradı oruç günleridir demiştir. Çünkü yememek, içmemekle o günleri boş bırakmışlardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem iftihar rütbesini zühd ile oruç arasında topladı ve şöyle buyurdu. Allahü Teala abid olan gençle meleklere iftihar eder ve buyurur: Ey benim için şehvetini terk edip gençliğini feda eden genç! Sen benim katımda bazı meleklerim gibisin. Yine Peygamber Efendimiz Allahü Teala'nın oruç tutanlar hakkında şöyle buyurduğunu bildiriyor. Ey meleklerim! Bakın kulum benim rızam için yemesini, içmesini, şehvetini ve zevkini nasıl terk etmiştir. Allahü Teala'nın hiç kimse onların işlediklerine mükafat olmak üzere saklanmış olan göz aydınlığını bilemez. Secde 17 ayeti celilesinin tefsirinde denildi ki, onların ameli oruçtu. Zira Allah sabredenlere mükafatları bol ve hesapsız olarak verilebilir buyurmuştur. Oruçluya mükafatını takdir ve tahminlere sığmayacak kadar bol saçarak, ölçüsüz ve tartısız olarak verir. Zaten yakışan da böyle olmasıdır. Zira yeryüzü tamamen Allah'ın mülkü olmakla beraber yalnız Kabe ona nispet edilerek Beytullah denmekle şereflendiği gibi, her ne kadar bütün ibadetler ona mahsus ise de yalnız orucu kendi zatına nispet etmesi ve oruç bana mahsustur buyurmasıyla orucun da hususi bir şerefi olur. Bunun iki sebebi vardır. Birincisi, oruç demek, kendini çekmek ve yemek ve içmeyi terk etmektir. Bunun görülür bir tarafı olmayan gizli bir ibadettir. Halbuki bundan başka bütün ameller görülür. Oruçsa ancak Allahü Teala'nın görüp bildiği mücerret, sabırdan ibaret olan gizli bir ameldir.
İkincisi, oruç Allahü Teala'nın düşmanını kahretmek için vesilesidir. Çünkü mel'un şeytanın insana yol bulması şehvetler cihetindendir. Şehvetler de yemek, içmekle kuvvetleşir. Bunun için Peygamber Efendimiz şeytanın hilesi kan damarda dolaştığı gibi Ademoğlunda dolaşır, oruçla onun yollarını daraltın buyurmuştur. Yine bunun için Resul-i Ekrem Hazreti Ayşe'ye, "Ya Ayşe, cennetin kapısını çalmaya devam et" buyurdu. Ayşe, "O ne ile ve nasıl olur ya Resulallah?" diye sorunca Resul-i Ekrem oruçla diye cevap verdi. Oruç, şeytanı kahrederek ümidini keser, kapılarını kapatır ve yollarını daraltır. Böylece oruçla şeytana karşı çıkan hususi şekilde Allahü Teala'ya nispet edilmediği hak etmiştir. Allah'ın düşmanını kahretmekte Allahü Teala'nın dinine yardım vardır. Allah'ın dinine yardım eden de Allah'ın yardımına muhtaçtır. Nitekim Allahü Teala Allah'ın dinine yardım ederseniz o da düşmanlarınıza karşı size yardım eder buyurmuştur. Evvela elinden geldiği kadar gayret kuldan, sonra hidayetle mükafatlandırmak Allahü Teala'dandır. Bunun için Allahü Teala uğrumuzda mücahede edenleri elbette yolumuza götürürüz. Bir cemiyet kendinde fazileti değiştirmedikçe Allahü Teala onların selamet ve huzurunu bozmaz buyurmuştur. Bu ayeti celilede tegayyürden murat şehvetlerin azmasıdır. Şehvetler şeytanların kaynağı, yayılıp eğlenecekleri yerlerdir. Şehvetler yayılacak yer buldukları müddetçe şeytanlar oradan eksik olmaz. Şeytanlar gelip gittikçe de celal-i ilahi kula keşfedilmez ve o kul Allah'a mülakattan mahrum olur. Nitekim Peygamber Efendimiz eğer şeytanlar Ademoğullarının kalplerinde dolaşmasaydı onlar gökler aleminin gizliliklerini görürlerdi buyurmuştur. İşte bu sebeplerden oruç ibadetin kapısı ve ateşten koruyucu kalkan ve siper olmuştur. Orucun fazileti bu derece yüksek olduğuna göre onun zahiri ve batini şartlarını açıklamak iktiza eder. Bu da erkanını, sünnetlerini ve batini şartlarını izah ile mümkündür. Biz de bunları 3 babda beyan edelim.
Birinci bab. Bu bab orucun zahiri farzları, sünnetleri ve müfsitleri beyanındadır. Orucun vacipleri 6'dır. Burada vacip farz demektir. Zaten Şafiilerde vacip yoktur. Bütün kitap boyunca bu hususa dikkat edilmelidir. 1. Ramazan'ın ilk gününü gözlemek ve beklemektir. Bu da Ramazan ayının yeniye geçtiğini görmekle olur. Şayet ay görülmeyecek şekilde gökyüzü kapalıysa Şaban ayını 30 gün hesap eder. Ayı görür demekle yeniye geçtiğini bilmiş olması da şart değildir. Bu da adil bir zatın şehadetiyle sabit olur. Fakat ibadette ihtiyat için Şevval ayını bir kişinin görmesiyle sabit olmaz. İki şahit lazımdır. Bir kimse güvendiği ve doğruluğuna kanaat getirdiği adil bir kimseden Ramazan ayını gördüğünü duysa, hakim şehadetini kabul etmese bile orucunu tutar. Herkesin ibadetinde kendi kanaatinde olması daha uygundur. Bir memlekette Ramazan ayı görülür ve diğer memlekette görülmezse, eğer aradaki mesafe iki merhale, iki konaktan azsa, her iki memleket halkına oruç tutmak vaciptir. Aradaki mesafe iki merhaleden fazlaysa her memleket kendi hükmünü alır. Yani ayın görüldüğü yerde oruç tutarlar, görülmediği yerde yiyebilirler. Vücub diğer memlekete sirayet etmez. 2. İkincisi niyettir. Ayrı ayrı her günün gecesinde geceden ve kat'i olarak niyet etmek şarttır. Topyekün Ramazan'a bir niyet kafi değildir. Ayrı ayrı her gece demekle bunu kastediyoruz. Gündüzden niyet, Ramazan'da farz olan oruçlar için kafi değil, ancak nafile oruçlar için caizdir. Geceden niyet eder demekteki maksadımız da budur. Eğer Ramazan'da mutlak olarak oruca niyet ettim veya farz olan oruca niyet ettim dese Ramazan'dan sayılmaz. Ancak Allahü Teala'nın bana farz ettiği Ramazan orucunu tutmaya niyet ettim diye tasrih etmesi lazımdır. Yevm-i şeyk'te, yani şüpheli gün, yani Şaban'ın son günü, Ramazan'ın birinci günü olup olmadığı şüpheli olan günün gecesinde yarın Ramazansa oruçluyum diye şüpheli şekilde niyet ederse bu niyet kafi değildir. Çünkü hükmünde kati değildir. Ancak adil bir şahide dayanıyorsa her ne kadar adil olsa da yine yalan ve doğru ihtimali olması kati niyetine mani değildir.
Ramazan'ın son gecesinde şüphesi de kati niyetine mani olmaz veya yeraltı evlerinde mahsus olduğu vakit içtihadına istinad etmekteki şekki de niyetine mani değildir. Şaban'ın sonunda Ramazan mıdır, değil midir diye içinde şüphe varken lisanında kati olarak Ramazan'a niyet etmesi yakin sayılmaz. Çünkü niyetin mahalli kalptir. Onda şüpheyle beraber yakin düşünülemez. Mesela Ramazan'ın ortasında bunun aksine olarak yarın Ramazansa oruçluyum diyerek dilinde şüphe ifade etmesi kalbindeki yakini bozmadığı gibidir. Çünkü o dilde bir şüphedir. Niyetin mahalli olan kalbinse o günün Ramazan olduğunda şüphesi yoktur. Hülasa iş kalptedir, ifadede değildir. Geceden veya akşamdan ertesi günün orucuna niyet eden imsake kadar yer, içer ve istediğini yapar. Orucuna zarar vermez. Çünkü niyet imsaktan sonrası içindir. İmsak bitene kadar oruç sahih olmadığı için niyetin ona tesiri yoktur. Hayız bir kadın hayzı kesilmeden akşamdan ertesi günün orucuna niyet etse, sonra geceden temizlense yeniden niyete muhtaç değildir. Orucu sahihtir. 3. Orucu hatrındayken kazayen iç boşluğuna bir şey koymaktan kendini men etmektir. Yemek, içmek, burnuna akıtıp dimağına giden ilaç ve arkadan yaptığı şırınga orucu bozar. Kan almak, sürme çekmek, kulak ve kamışa mil sokmakla oruç bozulmaz. Ancak bunlara yağ akıtır da yağ mesaneye giderse orucu bozar. Fakat kendi sunu olmadan midesine kaçan toz, toprak, sinek veya ağzına su verdiği zaman boğazına kaçan su orucunu bozmaz. Ancak ağzına fazla su alır ve bu sebepten su boğazına kaçarsa o zaman orucu bozar. Çünkü kendi taksiri vardır. İşte amden yani kasten sözünden maksadımız budur. Orucu hatırındayken demekten maksadımız da oruçlu olduğunu unutanları ayırmaktır. Çünkü oruçlu olduğunu unutanların yemesi ve içmesinden bir şey lazım gelmez. Bir kimse imsak veya akşam vakti gecedir yani akşam oldu veya sahurda daha vakit var, sabah olmadı zannıyla yer, sonra da gündüz olduğunu kati olarak anlarsa o günü kaza eder. Yok eğer şüpheli ise bir şey lazım gelmez. Bununla beraber sahur ve akşam vakitlerinde dikkatli davranmalı ve yemeğini gündüze düşürmemelidir.
4. Cinsi münasebetten kendini alıkoymaktır. Sünnet yerinin sünnet yerine geçmesiyle cinsi münasebet hasıl olmuştur. Unutarak münasebette bulunduysa bir şey lazım gelmez. Gece münasebette bulunsa veya ihtilam olup cünüp olarak sabahlarsa bir şey lazım gelmez. Gündüz uyuyup ihtilam olsa yine orucuna zarar gelmez. Eşiyle münasebet halindeyken sabah vakti girip imsak sona erse, eğer o anda inzal vaki oluyorsa bir şey lazım gelmez. Şayet biraz daha devam ederse kefaret lazım gelir. Hemen çekilmesi lazımdır. 5. İstimnadan sakınmaktır. İstimna her ne surette olursa olsun kasten şehvetle meni çıkarmaktır. Yalnız duhulden oruç bozulur ve kefaret lazım gelir. Eliyle oynamak veya sürtmekle meni gelirse, oruç bozulursa bunda kefaret yoktur. Yalnız bakmakla inzal vaki olursa Hanefilere göre bir şey lazım gelmez. Yani orucu bozulmaz. İnzal olmazsa öpmek ve ellemekle oruç bozulmaz. Yaşlı olursa oruçlu için öpmek ve ellemek caizdir. Genç için de caiz, fakat terki evladır. Nefsine hakim olamayacağını bildiği halde ailesini eller, öper ve bu suretle inzal vaki olursa kendi kusuruyla olduğu için orucu bozulur. Hanefilere göre bozulmaz. 6. Kendi zorlamasıyla kusmamak. Çünkü kendi sunuyla kusmak orucu bozar. Ama kusmak kendiliğinden gelirse ne kadar çok olsa da oruca mani değildir. Zaruret olduğu için boğazındaki balgamı yutmakla orucu bozulmaz. Ancak ağzına aldıktan sonra yutarsa oruç bozulur. Hanefilere göre ağzına aldığı balgamı yutmakla da orucu bozulmaz. Orucu yemenin icap ettirdiği cezalar 4'tür. 1. Kaza. 2. Kefaret. 3. Bozulan orucu oruçlara benzemek için akşama kadar yememek. 4. Fidye. 1. Kaza. Özürlü özürsüz, hayız da olsa oruç tutmayan kimselere farzdır. Hatta bir Müslüman irtidat etse, yani dininden dönse, sonra da Müslüman olsa arada geçen günlerin orucunu da tutacaktır. Hanefilere göre tutmaz. Ama aslı kafir, sabi ve mecnunsa oruçlarını kaza etmezler. Ramazan orucunu kaza ederken sırayla tutmak şart değildir. Mesela bir gün yer, bir gün tutar, 3 gün tutar, 2 gün yerse caizdir. 2. Kefaret.
Ancak oruçlu olduğunu bildiği halde Ramazan günü münasebette bulunmakla vacip olur. İstimna yemek ve içmek gibi şeylerden kefaret lazım gelmez. Hanefilere göre istimnadan lazım gelmez. Fakat bilerek yemek ve içmekten de kefaret lazım gelir. Kefaret bir köle azat etmektir. Mükellefin buna gücü yetmezse fasılasız 2 ay oruç tutar. Bundan da acizse 60 fakiri birer mut, buğday, arpa veya hurmayla karınlarını doyurur. 3. Bozulan orucu oruçlulara benzemek için akşama kadar yememek. Günün diğer kısmını oruçlu kalmak, kasti olarak orucunu bozan ve sehven orucunu bozanlara vaciptir. Filhakika Hanefilere göre yine yememesi doğruysa da yerse yeniden bir şey lazım gelmez. Hayız kadın temizlendiği günün mütakibi kısmını oruçlu kalması mecburi değildir. Seferi olup orucunu yediği halde iki konak mesafeye yaklaştı diye bir kimsenin oruç tutmak zarureti de yoktur. Şüpheli gün adil bir kimse ayı gördüm diye şehadet ederse o andan itibaren yememek lazımdır. Bununla beraber o gün yemiş olduğundan o günü ayrıca kaza eder. Gücü yetenler için yolculukta oruç tutmak daha eftaldir. Dayanamayanların da yemeleri uygundur. Sefere çıktığı gün orucunu yemez, Hanefilere göre belediye hududunu geçtikten sonra yiyebilir. Seferden oruçlu olarak döndüğü günde yine yemez. 4. Fidye. Hamile veya emzikli olan kadınların çocuklarının sıhhatlerinden korkarak Ramazan'da yedikleri her günün yerine hem bir mut buğday verir hem de o günleri sonradan kaza ederler. Hanefilere göre yalnız kaza mecburdur. Fidye vermeleri mecbur değildir. Orucun sünnetleri. Orucun sünnetleri 6 adettir. Tehiri sahur, yani gece yemeğini imsağa yakın yemek. İftarı kış mevsiminde hurma, yaz mevsiminde de suyla, akşam olur olmaz namazdan önce hemen ve acele yapmak. 3. Misvağı gece kullanmak. 4. Fazileti zekat bahsinde anlatıldığı gibi Ramazan'da fazla cömertlik göstermek. 5. Mukabele suretiyle fazla miktarda Kuran okumak. 6. Bilhassa aşrı ahirinde, yani Ramazan'ın 20'sinden sonra son 10 gün itikafa girmek. Bunlar Resul-i Ekrem'in adeti seniyelerindendir. Nitekim Ramazan'ın 20'si geldiği vakit yatağa dürer, izarını bağlar, daha ziyade ibadete hazırlanır ve ehli beytini de ibadete hazırlardı.
Çünkü Kadir Gecesi bugünlerdedir. Ekser ihtimal bu son 10 günün tek gecelerinde ve bu tek gecelerin en kuvvetlisi de 21, 23, 25 ve 27. gecelerinde olmasıdır. Bu itikafın 10 gün fasılasız ve devamlı olması daha makbuldür. Eğer devamlı olarak itikafa yani 10 gün mescitte ibadet etmek üzere kalmaya niyet eder de sonra zaruret ve mazeretsiz mescitten çıkarsa tetabu bozulmuş olur. Taziye, ziyaret, cenaze ve mazeretsiz yıkanmak için mescitten çıkmak gibi kazayı haceti için çıkarsa ayrılmış sayılmaz. Kazayı hacet için çıktığında evinde abdest alabilir, başka iş için çıkması doğru değildir. Resul-i Ekrem itikaftayken ancak ihtiyacı için dışarı çıkardı. Hastaların halini de ayak üzerinde sorup geçerdi. Cinsi münasebette bulunmakla itikaf bozulur. Fakat öpmekle bozulmaz. İtikafa giren kimsenin mescitte ve nikah işlerinde süslenip koku sürünmesinde, mescitte uyumasında, leğen içinde elini yıkamasında beis yoktur. Çünkü 10 gün süren bir itikafta bunlara muhtaçtır. Başını veya ayağını mescitten çıkarmakla itikafı bozulmaz. Zira Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem itikaftayken başını mescidin kapısından dışarı çıkarır ve Hazreti Ayşe hücresindeyken yıkar ve tarardı. Kazayı hacet için dışarı çıkan içeri gireceği vakit yeniden itikafa niyet etmelidir. Ancak ilk girerken 10 gün kalmaya niyet ettiyse yeniden niyet mecburu değil, fakat eftal olan yeniden niyet etmektir.